Arıcılık sektörünün tüm paydaşlarının bulunduğu yedinci Uluslararası Muğla Arıcılık ve Çam Balı Kongresi'nin son gününde Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Muğla Arıcılığının Geleceği konulu bir panel düzenlendi. Moderatörlüğünü ünlü gazeteci Mesut Yar'ın yaptığı panelde üreticilerin ve sektörün sorunları gündeme getirildi, geleceği şekillendirecek projeler hakkında bilgi verildi. Panel öncesi İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün çalışmaları ile ilgili kısa bir film gösterimi yapıldı. Daha sonra kürsüye gelen Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, gıdanın, sürdürülebilir tarımın ve gıda arzının öneminin giderek arttığı dünyada üretmenin çok değerli olduğuna vurgu yaptı. Gübre, enerji giderleri ve lojistik giderlerinin aşırı derecede arttığı bu dönemde üreticiye her anlamda destek vermeye çalıştıklarını kaydeden Saylak, yangınların ardından arıcılarımızı nasıl bırakmadıysak, yeni projelerle üreticilerimize ek gelir yaratmak için nasıl çalışıyorsak, bundan sonra da üreticinin yanında olmaya devam edeceğiz. Siz yeter ki üretin, biz sizi asla açıkta bırakmayacağız, dedi. on dört ülkeden yaklaşık üç bin kişinin katıldığı yedinci Uluslararası Muğla Arıcılık ve Çam Balı Kongresi'nde Muğla İl Tarım Müdürlüğü'nün açtığı standta ziyaretçi akınına uğradı. Ziyaretçiler arasında yapılan çekilişle her gün on arıcıya on maske, üç arıcıya üç kovan hediye edildi. Son gün gerçekleştirilen çekilişte ise büyük ödül olarak on arıcıya on adet tam takım arıcı malzemesi, üç adet kovan, üç adet şurupluk, el demiri, arıcı maskesi, arıcı pantolonu, körük, eldiven verildi.